Anneanne.
Ben köpekli yapmam ben.
Bir şey diyeceğim.
Ben. E bu da gelirken de gö- bacağımı kapatıyor.
Elini tuttum, elini.
Sana ne be? Def şuradan buradan.
Bak benim doğum günüm.
Çık şuradan.
Pasta keseceğiz birlikte, tamam mı?
Biliyorum, biliyorum.
Biliyor musun?
Ha tabii.
Tamam, birlikte üfleyelim, olur mu?
Evet, evet.
Tamam, gelsin pasta.
Anne bak.
Hadi gel, al gel annem.
Bak.
Geldi.
Bak.
Ekmek, ekmek, annem bana.
Benim doğum günüm bugün.
Senin mi?
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Büyüyor.
Bir yaş daha.
Evet bak.
E, tamam.
Hadi mumları üfle anne bakalım.
Elbette.
Tamam, pasta keseceğiz şimdi sana.
Hadi gidelim
Hadi.
Üfle üfle.
bize.
Hadi üfleyelim.
Hadi.
Hadi, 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 hadi.
Hadi anneanne. <laughs>
<laughs> Hoşuna gitti.
Annemiz de, anne.
Hadi bunu söndürmemiz lazım.
Ben bilemem.
Hadi bakalım sen de kes pastanı. Hadi alkışlıyoruz. Tamam.
Sen karışmayacaksın.
Tamam.
Tamam anneanne.
Sana bitmeyeceksin ana.
Tamam.
Sana ne oluyor? Ne demek buraya? Nerede o be ya?
Evinde. Burada oturuyor aşağıda alt katta. Onun doğum gününü kutladık anne.
Ha ha.
Büyüdü artık, yaş aldı yaş.
Öyle öyle.
Benim değil anneanne, onun, bak bunun.
Bunun doğum günü bunun.
Seni kızdıran var ya, sevmediğin torunun, onun doğum günü.
Öyle öyle. Ha ha tamam.
Heh, bak beni görünce nasıl heyecanlanıyor, görüyor musun? <laughs>
Tamam. Ben istemem artık.